Raşit.
Geldi.
Hadi Brawl Stars'ın şeyini ver.
Deden telefonla oynuyor.
Bak burası.
Hadi bug'ı ver bug'ı.
Bak.
Brawl Stars'ın şeyini ver.
Bak ne bak.
Bug'ı söyle bug'ı.
Önce ben e, arkadaş benden olan arkadaşlarımı gönderiyorum.
Ha?
Sonra kendim gidiyorum. Onlar önce savaşsın. Sonra ben arkalarından gideceğim. Sonra on, sonra sonra bak bir plan kuruyorum.
Ne oynuyorsun? İki kişilik hesaplaşma onu mu oynuyorsun?
E, soldan yeşil görünmez çalılardan e, elmas almaya gidiyorum. Yani elmasları bin olarsak süreli, evet, on yaparsak e, süreli
Bin değil, on al.
Ha, on mu var mı?
ama e,
Ha, bilmiyor ki ya. Bin.
on var, yirmi var, otuz var. Hepsi oynuyorlar.
böyle kazanıyor.
Bin yok mu?
Yok. O kadar o kadar oyun oynuyorsun. Onun da bir süresi var yani.
Bu, bu kadar.
Çok şımarık ya.
Ne?
Kanalıma abone olmayı unutmayın de.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Vay eşyol eşek.
Üzere, evet, işte bu kadar.
Hepsini de biliyor. <laughs>